Kendini bizden sorumlu hissediyor. Ve de çaresiz. Bu kez biz onun için bir şeyler yapalım. Ay başına çok var. Bir yerden para bulamayız ki.
En azından açlığa bulabiliriz.
Nasıl?
Biz Meryem'i ikna ederiz, o da babasını. Böylece Vahit amcanın dükkanını kurtarabilirsek veresiye şansımız olur hiç olmazsa.
Bir planın var sanki.
Evet, Türk filmi hazneni karıştırıp bana yardım edersen.
Kızlar, ne yapıyorsunuz siz orada?
Ayten lenslerini düşürdü de onu arıyoruz. <laughs> Canım Armağan'ım.
Ay, ay.
Pazarı iyice gezmeden sakın mal alma Meryem.
Tamam.
2 kilo patlıcan, 1,5 Ayşe kadın, bir demet maydanoz. Aklında tut değil mi?
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi.
Şimdi 2 porsiyon patlıcan, 1,5 kilo maydanoz, bir demet Ayşe Hanım. Ay aman korktum, satlıcan aman patlıcan.
Meryem! Arkadaşlar bana kısaca satılmış derler Meryem. Nasılsın?
Sana ne? Sen git başka kızların hatırını sor.
Hayatta hatırını sormak istediğim tek kız sensin Meryem. Hatta seni ilk gördüğüm an Allah'ım şu kızın bir hatırını sorsam diye şiddetli bir arzuya kapıldım biliyor musun?
Sana neden inanayım?
Çünkü şimdi inandın mı?
Peki o zaman inandım.
Benimle evlenmezsen bu benim sonum olur Meryem.
Allah korusun Selahattin.
Vallahi. İnanmazsan Vahit emmime sor. Akşam bize gelsene, konuşuruz.
Olmaz. Belki. Bakarım.
Hadi ama hadi hadi hadi.
Peki o zaman gelirim. <laughs>
Ha Meryem. Madem öyle gelirken elin boş gelme. Ayıptır. E biliyorum biz evde 7 kişi yaşıyoruz. Ona göre. Akşam yemeğinden önce bekliyorum, tamam mı?
Tamam. <laughs> 2,5 ölçü maydanoz, 2 kilo... Neydi?
Bu plana ne diyorsunuz?
Allah deriz. Çok akıllısınız bacılar.
Düşünsek biz de bulurduk ama yine de kutlarız. Kompleksimiz yok.
Rüya, Meryem'in veda mektubu hazır mı? Bitmek üzere.
Meryem de neredeyse gelir. Boşuna bulguru kaşıklamayın. Cazibemi kullanarak Meryem'e bir şeyler ısmarladıydım. Meryem sayesinde damaklarımız bayram edecek.
Yaşa be satılmış.
Meryem'i an, tabakları hazırla. Hoş getirdin. Hoş geldin canım.
Al.
Ne o? Et mi? Çok hafif. Bu böreği mi yoksa?
Sen elin boş gelme dedin diye akşama kadar uğraştım Saadettin. Artık hangisi kimin ayağına olursa. Akşam yemeğine yetiştin mi?
Yok be Zeliha. Vallahi keyfim yerinde. Bir posta çamaşır bile yıkayıp kuruttum. He, he. Çizgili pijamalarımı da giydim. Sen istiyorsan bir hafta daha kal orada. He. He. Ablanın bebesini doya doya süversin. He. Ne işin var buralarda? He. Hem bir düşün. He. Hadi gül yanaklarından öptüm öptüm kokladım. Hadi. <laughs> Nereye keyfim yerinde be. Dükkanımı yamyamlar basmış. Sen yoksun. Param yok. Ah be Zeliha. Sana da kalk gel yanıma diyemiyorum ki. Sensiz bu dertlere katlanamıyorum diyemiyorum ki. Başımı göğsüne yaslamadan, yanağını yanağıma dayamadan, içimin gecesi bitmiyor diyemiyorum ki. Ama gelsen sen de üzüleceksin. Ey güzel Allah'ım. Başıma bir sürü dert açtım. Bari Zeliha dertleri bulaşmadan şu iş bitsin artık.
Planı anladın değil mi Meryem?
Biraz.
Ne kadarını anladın?
Şimdi ben bu mektubu Behiye yengenin evine bırakacağım.
İyi gidiyor sonra.
Sonra kaybolacağım.
Evet ama aslında...
Aslında neydi?
Aslında 500 evlerde uzak bir akrabamız var dediydin yani.
Hı hı.
Onların yanına gidip saklanacaksın.
Tamam. Da niye peki?
Sen satılmışla evlenmek istemiyor musun Meryem?
Hayır, ben Saadettin'le evlenmek istiyorum.
Tamam işte o benim Meryem.
Ya.
Baban aşkından evi terk ettin zannedip inadından vazgeçince evleneceğiz Meryem.
Hı hı. Biraz karışık.
Baştan alalım mı?
Hı hı.
Hadi Meryem.
Şimdi ben bu mektubu uzak akrabama vereceğim, kaçacağım.
Mektup Bey'e yengene gidecek Meryem.
O zaman ben bu mektubu Behiye yengeye vereceğim.
Çok güzel.
Sonra Seyfettin kaybolacak.
Hı.
Ama o zaman ben kimle evleneceğim?